Otto von Bismarck. Bu ismi duyduğunuzda muhtemelen aklınıza hemen Almanya'yı birleştiren demir şansölye geliyor, değil mi?
Evet, genelde ilk akla gelen o. O ikonik miğferi, o sert duruşu.
Peki ya size bu ikonik figürün aslında e, inanılmaz çelişkilerle dolu, hatta zaman zaman kendi imajıyla taban tabana zıt hareket eden biri olduğunu söylesek?
Kesinlikle öyle. Perde arkası çok daha karmaşık.
Bugün Jonathan Steinberg'in o kapsamlı Bismarck biyografisine yakından bakıyoruz. Oradan damıttığımız en çarpıcı noktaları sizin için masaya yatıracağız.
Aynen, amacımız sadece bilinen başarıları değil, yani kişiliğinin o şaşırtıcı derinliklerini, iktidar oyunlarını.
Ve Almanya'yı şekillendirirken başvurduğu hani pek de alışılmadık yöntemleri ortaya koymak. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım. Bu yolculukta Bismarck'ın o meşhur miğferinin ardına bakacağız biraz. Yani soylu kökenlerine rağmen neden tam bir Junker sayılmaz?
İlginç bir nokta bu.
Gençliğindeki o efsanevi çılgınlıkların aslında ne anlama geldiğini, iktidara tırmanışındaki kritik dönemeçleri ve hem hayranlık uyandıran hem de ciddi eleştiriler alan politikalarını konuşacağız. Özellikle evet sizi şaşırtabilecek bazı kişilik özelliklerine ve anekdotlara odaklanalım diyorum.
Harika. Mesela Bismarck denince akla gelen o askeri üniformalar var ya, kaynaklara göre Bismarck aslında askerlikten pek haz etmiyor.
Evet.
Yani gönülsüzce yapıyor, hatta askere alınmaktan kaçmaya çalışmış.
Gerçekten mi? O kadar üniformayla özdeşleşmişken?
Aynen. Bu durum dönemin gerçek askerlerini, örneğin General Moltke'nin kurmaylarını fena halde rahatsız etmiş. Hatta Yarbay Bronsart von Schellendorf bin sekiz yüz yetmişte onun için plastron üniforması giyen sivil memur her geçen gün biraz daha haddini aşıyor diyecek kadar ileri gitmiş.
Vay canına. Bu bile tek başına ne kadar katmanlı bir figür olduğunu gösteriyor aslında.
Kesinlikle. Peki kimdi bu Bismarck? Yani kimliğine baktığımızda.
Tam bir çelişkiler yumağı. Evet, soyadının önünde von var, eski bir Prusya ailesinden geliyor ama e, bildiğimiz o zengin, toprağına bağlı Junker stereotipine pek uymuyor.
Yani maddi durumu o kadar iyi değil, değil mi?
Hayatının önemli bir bölümünde para hesabı yapmak zorunda kalmış. Toplumsal hiyerarşinin de son derece farkında. Mesela Kont Hatzfeld gibi isimlerin kendisinden daha yüksek konumda olduğunu hep biliyor, ona göre davranıyor.
Peki iktidarı genelde kendi zekası ve karizmasıyla elde ettiği düşünülür ama.
Ama kaynaklar onun her zaman Kral birinci. Wilhelm'in desteğine ne kadar bağımlı olduğunu gösteriyor. Çok net. O meşhur kan ve demir konuşması mesela, bin sekiz yüz altmış ikide.
Evet.
Neredeyse siyasi kariyerini bitiriyordu. Kral arkasında durmasaydı Bismarck diye biri belki de tarihe geçmeyecekti. Hatta Steinberg'in vurguladığı bir şey var. Eğer kral bin sekiz yüz altmış yedide ölseydi, Hmm.
Evet.
Bismarck'ın büyük eseri Kuzey Alman Federasyonu muhtemelen çökerdi.
Yani gücü hep biraz pamuk ipliğine bağlıymış aslında.
İnanılmaz. Bir de çalışma temposu var tabii.
Oo, akıl alır gibi değil. Asistanı Tiedemann anlatıyor, Bismarck bir keresinde tam beş saat boyunca hiç durmadan dikte ettirmiş.
beş saat.
Evet, otuz iki sayfalık satır aralığı olmayan bir metin. Ama bu yoğunluğun bir de karanlık yüzü var. İnanılmaz talepkar, muhalefete sıfır toleranslı ve kendisine yapılanı asla ama asla unutmuyor.
Kinci yani.
Hem de nasıl. Diplomat Holstein'ın dediği gibi gücünü başkalarına eziyet ederek, itip kakarak hissettirmesi adeta psikolojik bir ihtiyaç onun için.
Kişisel hayatında da ilginç detaylar var. Tiedemann'ın anlattığına göre devasa bir iştahı varmış.
Evet, o domuz kafası hikayesi meşhurdur. Prenses itiraz etmiş güya ama o etli jöle soslu domuz kafasını yemiş, üzerine de bolca bira içmiş.
Gerçekten sıra dışı bir karakter. Peki bu karmaşık karakterin kökleri nereye dayanıyor? Aile ilişkileri nasılmış?
Orası da ilginç. Özellikle annesi Wilhelmine ile olan ilişkisi dikkat çekici. Annesi zeki, hırslı ama mutsuz bir kadın.
Ve Bismarck ondan pek hoşlanmıyor galiba.
Hoşlanmak hafif kalır, nefret ettiğini açıkça söylüyor. Sevmediği Plamanman okuluna gönderildiği için onu suçluyor. Hatta genç yaşta abisine yazdığı bir mektupta annesini idare etmek için yalanlar ve diplomasi kullanmayı öneriyor.
Vay canına! Bu ilerideki siyasi taktiklerinin bir ön gösterimi gibi sanki.
Çok yerinde bir tespit. Bu erken yaşta geliştirdiği manipülasyon becerisi, duygularını gizleme yeteneği, bunlar ileride hükümdarlarıyla, özellikle de Kral birinci. Wilhelm ile kurduğu o inişli çıkışlı karmaşık ilişkiyi anlamak için önemli bir anahtar sunuyor bize.
Gerçek niyetlerini saklama eğilimi.
Aynen öyle. Babası Ferdinand ile ilişkisi de sorunlu. Onun beceriksizliğinden utanç duyduğunu nişanlısı Joanna'ya yazdığı mektuplarda görüyoruz.
Üniversite yılları ise tam bir efsane. Göttingen'de Amerikalı yazar John Lothrop Motley ile tanışıyor.
Evet ve Motley onu romanında Otto von Rabemark olarak ölümsüzleştiriyor. Acayip kıyafetler, uzun saçlar, kılıç, devasa bir mühür yüzüğü.
Ve tam yirmi beş düello. Ama işin ilginç yanı bu bir gösteriymiş aslında, değil mi?
Kesinlikle. Bismarck'ın Motley'e itirafı çok net. Üniversiteye başladığımda diyor, rakiplerime karşı üstünlük sağlamanın yolunun onlardan on kat daha ölçüsüz ve vahşi olmaktan geçtiğini hemen anladım. Yani bu çılgınlık bile aslında bilinçli bir strateji.
İnanılmaz bir kafa yapısı, daha o yaşta.
Evet, Motley de onu söylüyor. on sekiz yaşındaki Bismarck'ın tanıdığı herkesten kıyas kabul etmez derecede olgun olduğunu belirtiyor. Aynı dönemde yazdığı esprili, ironik mektuplar da var. Steinberg haklı olabilir, belki de Alman edebiyatı potansiyel bir komedi yazarını politikaya kaptırmış.
Olabilir valla.
Peki bu sıra dışı karakter siyasete nasıl adım attı? O da mı olaylıydı?
Hem de nasıl? bin sekiz yüz kırk yedide Prusya Meclisi'ne yani Birleşik Landtag'a girişi bile olaylı. İlk konuşmasında Napolyon savaşlarındaki halk hareketini küçümseyen provokatif sözler sarf ederek herkesi ayağa kaldırıyor.
Ne gibi sözler mesela?
Dayak yiyen birinin kendini savunması krala büyük bir hizmet değildir gibi laflarla muhafazakar kimliğini ve meydan okuyan tarzını en baştan belli ediyor.
Bayağı kışkırtıcı. Bu da bir strateji miydi peki?
Aynen öyle. Bilinçli bir provokasyondu bu. Muhafazakarlar arasında hızla sivrilmek istiyordu. bin sekiz yüz kırk sekiz devrimi sırasındaysa tam bir karşı devrimci kesiliyor. Köylüleri silahlandırıp Berlin'e yürümeye kalkışıyor ama generaller tarafından engelleniyor.
Kralın tavrından da memnun değil galiba o dönem.
Hiç değil. Kralın devrimciler karşısındaki tavizkar tutumu onu büyük hayal kırıklığına uğratıyor. Kral için yıllar sonra kaypak bir şahsiyetti, sıkıca tutanın elinde balçık kalırdı demesi o dönemki öfkesini gösteriyor.
Diplomat olarak Frankfurt'taki Alman Konfederasyonu Meclisi'ne gönderildiğinde de bu tarzı devam ediyor. Şu meşhur sigara içme hadisesi var mesela.
Ah evet, klasik Bismarck. Avusturya temsilcisi Kont Thun'un mecliste tek başına sigara içme ayrıcalığına karşı Prusya'nın eşitliğini göstermek için o da bir puro yakıveriyor.
Küstahça ama etkili bir hareket.
Kesinlikle sembolik ama çok önemli, Prusya'nın Avusturya'ya meydan okumasının ilk işaretlerinden biri bu. Hatta bu olay yüzünden daha sonra milletvekili Vincke ile düelloya bile giriyor.
Düelloya mı? Sigara yüzünden.
Evet, bu Frankfurt yılları onun siyasi vizyonunun netleştiği dönem aslında. Prusya'nın Almanya'da lider olabilmesi için Avusturya ile hesaplaşmanın kaçınılmaz olduğunu anlıyor. Kırım Savaşı sırasında da önemli bir hamle yapıyor.
Neydi o?
Prusya'yı Avusturya'nın baskısına rağmen tarafsız tutmayı başarıyor. Bu onun ilk önemli diplomatik zaferlerinden biri. Avusturya'yı kızdırsa da Prusya'nın kendi çıkarlarını her şeyin önünde tutacağının bir göstergesiydi bu.
Ve geldik bin sekiz yüz altmış ikiye, yani şansölye oluşuna. Bu tam bir kriz anında gerçekleşiyor değil mi?
Evet, tam öyle. Prusya'da ordu reformu yüzünden kral ile meclis birbirine girmiş durumda. Büyük bir anayasal kriz var. Kral birinci Wilhelm o kadar bunalmış ki tahttan çekilmeyi bile düşünüyor.
İşte tam o anda Bismarck sahneye çıkıyor.
Aynen. Savaş Bakanı Roon'un ısrarlarıyla Babelsberg Şatosu'ndaki o kritik görüşmede kralı mücadeleye devam etmeye ve kendisini başbakanı olarak atamaya ikna ediyor. Bu onun kişisel ikna gücünün ve kral üzerindeki etkisinin ne kadar belirleyici olduğunu gösteren ilk büyük örnek.
İktidara gelir gelmez yaptığı ilk işlerden biri de yine çok şaşırtıcı.
Evet, o Lassalle meselesi Parlamentodaki liberallere karşı sosyalist lider Ferdinand Lassalle ile gizlice işbirliğine gidiyor.
Sosyalist bir liderle mi? Muhafazakar Bismarck.
İnanılır gibi değil ama evet. İkisini birleştiren şey liberalizme duydukları ortak nefret ve güç politikalarına, yani Machtpolitikaya olan inançlarıydı. Bismarck'ın ne kadar pragmatik olduğunu, ideolojik takıntılar yerine hedefe giden her yolu mübah gördüğünü gösteriyor bu.
Sonrası zaten biliniyor, o meşhur kan ve demir dönemi. Önce bin sekiz yüz altmış dörtte Danimarka'ya karşı savaşıyor.
Evet, ironik bir şekilde Avusturya ile ittifak yaparak. Ama asıl hedef Avusturya tabii. bin sekiz yüz altmış altıda ona savaş açmak için kralı ikna etmesi gerekiyor ve bunu başarıyor.
Königgrätz Muharebesi. Prusya'nın zaferi.
Aynen. Prusya'nın modern ordusu ve özellikle o meşhur iğneli tüfek sayesinde alınan zafer, Avusturya'nın Almanya'daki üstünlüğünü son veriyor. İlginçtir ki Avusturyalılar bu hızlı ateş eden tüfeği disiplini bozar diye reddetmişlerdi zamanında.
Kaderin cilvesi. Savaş sonrası barış şartlarında kralla yine ters düşüyor ama.
Evet, kral çok sert bir barış istiyor, Viyana'ya yürümek istiyor. Bismarck ise daha ılımlı bir barış için diretiyor, geleceği düşünüyor. Hatta intiharı düşündüğünü bile iddia ediyor o gerginlikte.
bin sekiz yüz yetmişte ise sıra Fransa'ya geliyor. Burada Bismarck'ın manipülasyon yeteneği zirve yapıyor sanki.
Kesinlikle. İspanya taht krizi bahanesiyle Kral Wilhelm'in Fransız elçisiyle yaptığı görüşmenin özetini içeren Ems telgrafını kasten kışkırtıcı bir dille basına sızdırıyor. Amacı Fransa'yı provoke etmek.
Ve başarıyor da.
Hem de nasıl? Fransa tuzağa düşüp savaş ilan edince Güney Alman devletleri de Prusya'nın yanında yer alıyor. Sedan'daki zafer ve üçüncü Napolyon'un esir alınmasıyla Fransa yeniliyor.
Ve on sekiz Ocak bin sekiz yüz yetmiş bir, Versay Sarayı, Alman İmparatorluğu'nun ilanı.
Tarihi bir an. Ama orada bile bir kriz çıkıyor. İmparatorun ünvanı ne olacak? Almanya İmparatoru mu, Alman İmparatoru mu? Bismarck'ın istediği Alman İmparatoru oluyor ama kral törende ona sırtını dönüyor. Bu bile aralarındaki gergin ilişkiyi gösteriyor.
Artık Prens Bismarck, Birleşmiş Almanya'nın şansölyesi, bir ikon. Ama sanki asıl mücadele şimdi başlıyor, değil mi? Bu devasa yapıyı bir arada tutmak ve yönetmek.
Kesinlikle. Kaynaklar onun bu dönemde iş yükü altında ezildiğini, yetki devretmekte çok zorlandığını, her şeyi kontrol etmeye çalıştığını ve sürekli sağlığından yakındığını gösteriyor.
İç politikada da işler kolay değil. Özellikle Katolik Kilisesi ile yaşadığı o Kulturkampf.
Evet, yani Kültür Savaşı. Bu onun en büyük mücadelelerinden biri. Papalık yanılmazlığı dogmasını ve Katoliklerin siyasi gücünü, yani Merkez Partisi'ni yeni kurulan Reich için bir tehdit olarak görüyor.
Ve çok sert önlemler alıyor.
Çok sert.
Okulların denetimi, medeni nikah zorunluluğu, bazı tarikatların yasaklanması, din adamlarına devlet ödemelerinin kesilmesi, yani ekmek sepeti kanunu, kilisenin gücünü kırmaya çalışıyor. Ama bu beklenenden çok daha büyük bir direnişe yol açıyor ve Katolikleri daha da kenetliyor.
Sonunda geri adım atmak zorunda kalıyor.
Evet, bu mücadelenin bir hata olduğunu kabul edip geri adım atıyor. Bu onun nadir siyasi yenilgilerinden biri sayılır.
Ekonomide de büyük bir U dönüşü var. bin sekiz yüz yetmiş üçteki o büyük mali krizden sonra.
Evet, Gründerkrach, o krizden sonra yıllarca savunduğu serbest ticaretten vazgeçip korumacı politikalara, yani gümrük vergilerine yöneliyor.
Bu da onu destekleyen milli liberallerle arasını açıyor.
Açıyor ama sanayicilerin ve büyük toprak sahiplerinin desteğini kazanmasını sağlıyor. Yine pragmatizm ön planda, hep olduğu gibi.
Aynı pragmatizmi sosyalistlerle mücadelesinde de görüyoruz. Bir yandan yasaklıyor,
Aynen. İki suikast girişimini bahane ederek bin sekiz yüz yetmiş sekizde sosyalistlere karşı kanunları çıkartıp sosyalist örgütlenmeyi yasa dışı ilan ediyor. Ama diğer yandan
diğer yandan da sosyal güvenlik sistemini kuruyor.
hem de dünyanın ilk kapsamlı sosyal güvenlik sistemini, hastalık, kaza, yaşlılık sigortaları. Amacı işçi sınıfını devlete bağlamak ve sosyalistlerin tabanını eritmek. Baskı ve tavizi birleştiren bu devlet sosyalizmi yaklaşımı Bismarck'ın ne kadar karmaşık ve öngörülemez bir politikacı olduğunu bir kez daha gösteriyor.
Peki ya antisemitizm? Bu konuda ne diyor kaynaklar? Onu da mı politik bir araç olarak kullanmış?
Maalesef evet, özellikle liberalleri yıpratmak için yükselen Yahudi karşıtı havayı kullanmaktan çekinmiyor. Şunu ayırt etmek lazım ama, liberal ve yıkıcı gördüğü Yahudilerle, mesela Eduard Lasker gibi politikacılarla mücadele ederken, işine yarayan zengin ve muhafazakar Yahudilerle kendi bankeri Bleichröder gibi yakın ilişkisini sürdürüyor.
Yani ilkesel bir antisemitizmden çok politik çıkarlarına göre şekillenen bir tutum söz konusu.
Aynen öyle. Bu da onun ahlaki esnekliğini ve gücü korumak için her türlü aracı kullanabileceğini gösteriyor. Ancak bu sarsılmaz gibi görünen güç bin sekiz yüz seksen sekizde yaşlı imparator birinci Wilhelm'in ölümüyle sarsılmaya başlıyor.
Yerine geçen genç, hırslı ikinci. Wilhelm
İşte o, işleri değiştiriyor. Yeni Kaiser, Bismarck'ın gölgesinde kalmak istemiyor, onun Rusya politikasını, gizli reasürans anlaşmasını yenilemiyor mesela ve sosyalistlere karşı sert tutumunu onaylamıyor. Kendi damgasını vurmak istiyor.
ve sonunda beklenen oluyor, aralarındaki gerilim tırmanıyor.
Tırmanıyor ve Mart bin sekiz yüz doksanda ikinci. Wilhelm Bismarck'ı istifaya zorluyor. Neredeyse otuz yıllık iktidar böylece sona eriyor.
Berlin'den ayrılışı da efsanevi olmuş ama.
Gara toplanan binlerce kişi.
Evet, müthiş bir sevgi gösterisi. Adeta bir efsanenin başlangıcı gibi. Emekliliğinde anılarını yazıyor, haleflerini yerden yere vuruyor ve bir tür Bismarck kültünün merkezi haline geliyor. bin sekiz yüz doksan sekizde de ölüyor.
Peki ardında ne bıraktı? Mirası neydi? İşte burası en kritik soru belki de.
Kesinlikle. Max Weber gibi düşünürler mesela, Bismarck'ın dehasını kabul etmekle birlikte Almanya'nın siyasi kültürüne büyük zarar verdiğini savunuyorlar.
Ne açıdan zarar vermiş?
Weber'e göre Bismarck parlamentoyu etkisizleştirmiş, siyasi partileri önemsizleştirmiş ve Almanları siyasi sorumluluk almaktan uzaklaştırarak otoriteye körü körüne itaate alıştırmış. Yani istikrarlı kurumlar yerine kendi dehasına ve kralla olan o çok özel kişisel ilişkisine dayalı bir sistem kurmuş.
Ve en büyük ironi belki de şu, tüm o demir şansölye imajına, gücüne rağmen her şey aslında yaşlı kral birinci. Wilhelm ile kurduğu o tuhaf, duygusal ve çoğu zaman çatışmalı kişisel bağa dayanıyordu.
Tam olarak öyle. Belki de bu yüzden mezar taşını o kadar mütevazi bir ifade yazdırmak istemişti. Kaiser Wilhelm birinci sadık Alman hizmetkarı. Kendi gücünün kaynağını ve sınırını biliyordu belki de.
Sonuç olarak baktığımızda.
Sonuç olarak Otto von Bismarck, tarihin gördüğü en etkili ama aynı zamanda en muğlak, en tartışmalı figürlerden biri. Steinberg'in kaynakları bizi onun sadece bir devlet kurucusu olmadığını, derin çelişkileri, acımasız bir pragmatizmi ve ardında hem muazzam bir yapı hem de e, tehlikeli bir siyasi miras bırakan çok katmanlı bir kişilik olduğunu gösteriyor.
Bismarck'ın hikayesi size ne düşündürüyor sevgili dinleyiciler? Liderlik, güç kullanımı, siyasetin ahlakla ilişkisi, onun yöntemleri yani kan ve demir, manipülasyon, muhalifleri ezme, bunlar bugün ne ifade ediyor?
Elde edilen büyük başarılar, kullanılan yöntemlerin ahlaki bedelini ödemeye değer mi? Bu sorular sadece tarihi değil, günümüz siyasetini ve liderlerini anlamak için de önemli sanırım.
Kesinlikle.
Ama Bismarck Almanya'yı birleştirdi, evet, ama Weber'in işaret ettiği gibi belki de ardında siyasi iradeden yoksun, eleştirel düşünce yerine büyük adam arayışına yatkın bir toplum bıraktı.
Hmm, ilginç bir bakış açısı.
Acaba Bismarck'ın bu mirası, Almanya'nın yirminci yüzyılda yaşadığı trajedilerde, özellikle otoriter rejimlere olan kapıyı aralamada ne kadar etkili oldu? Bu, üzerinde durup düşünmeye değer, rahatsız edici ama kaçınılmaz bir soru.
Üzerinde düşünülecek çok şey var gerçekten. Bu detaylı Bismarck analizinde bize katıldığınız için çok teşekkürler. Bir sonraki kaynak yolculuğumuzda yeniden buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşça kalın.